İkizler Burcu bakalım en çok hangi burçta uyum içerisinde yaşayabilir? İkizler Burcu onu kıskanmayacak ve özgür bırakacak Terazi Burcu ile özgür doyasıya bir aşk yaşayabilir. Onlar uyum içerisinde ayakları yerden kesilircesine hareketli, eğlenceli, özgür bir aşkın içinde bulabilirler kendilerini. Her ikisi de değişken, hareketli, sosyal hayata düşkün ve özgürlükten yanadır. Bu yüzden bir araya geldiklerinde kolay kolay ayrılmazlar. İkizler Burcu, Kova Burcu ile de çok mutlu olabilir. Her ikisi de zeki ve pratiktir. Birbirlerini çok iyi anlarlar ve uyum sağlarlar. Her ikisi de hareketli ve özgürlükten yanadır. Kova burcunun zekası ikizleri çok etkiler. İkizlerin ise çekici ve konuşkan yapısı kovayı ona aşık eder. Cinsel uyumları da olacağı gibi bir ömür çok mutlu olabilirler.